Osmanlı'yı yıkan yabancı unsurlar bizden gittiler, Amerika'nın lobisi oldular, Fransa'nın lobisi oldular. Bunlar emperyalizm ve siyonizmi yönlendiriyorlar. Bakınız, 2. Cihan Harbi'nde ortaya atılan Wilson prensipleri dahi inancımıza göre Türkiye'den buraya gitmiş olan bu azınlıkların kurdukları lobilerin Osmanlı Devleti'ni parçalamak için ortaya attıkları prensiplerdir. Ne dediler Wilson prensiplerinde? Her topluluk kendi kaderini kendisi tayin etmelidir dediler. Ama bu hakkı Ermenileri tanıdılar. Şimdi Kürt kökenli Müslüman kardeşlerimi uyarıyorum. Sakın bu dış güçlerin tahriklerine aldanmasın. İşte o aynı Wilson tatbikata geçtiği zaman Ermenilere özgür bir devlet kurma hakkını vermedi. Kendi kendini yönetme imkanına sahip olmayan topluluklar ise onlar mutlaka vesayet altında bulacak, manda altına girecek dedi. Kürt kökenli Müslümanların bulunduğu bölgeleri İngilizlerin kontrolüne verdi ve onlara sadece zulmetti. Hiçbir Kürt ırkından olan kardeşim sakın ha bu Siyonizme, bu İngiliz'e, bu Amerikalıya, bunların tahriklerine aldanmasın. İşte tarih ortadadır. Bunu ilmi olarak incelediğimiz zaman onlar sadece bizim Kürt kökenli kardeşlerimizi kendi menfaatlerine alet etmek istemişlerdir. İnsan hakları, özgürlük, bunlara hizmet etmek lazımdır. Bunların hepsi vız gelmiştir. Bugün bu maksat için böyle kullanmıştır, yarın tersini kullanmıştır. Bunlara güvenilmez, bunlara aldanılmaz. Çok affınıza sığınarak söyleyeceğim, domuzdan post, gavurdan dost olmaz. Nitekim Cihan Harbi'nin arkasından da yine hep Ermeni, Kürt kökenli Ermenileri korumuşlardır. Müslüman oldukları için Kürt kökenli kardeşlerimizi ezmişlerdir. Bugün eğer onlar Kürt meselesiyle meşgul oluyorlarsa ki görüyoruz, bu sırf Türkiye'yi parçalamak için, Büyük İsrail'i kurmak içindir. Asla Müslüman insanlara en ufak bir insan hakkı vermek için değildir. Onlar Türkiye'yi parçalamak istiyor, Osmanlı'yı parçaladıkları gibi. Bugün de Türkiye'yi parçalamak istiyor, parçalayıncaya kadar da daha kolay sömüreyim diyor. Bunu ellerinde bir koz olarak kullanmak istiyorlar, alet olarak kullanmak istiyorlar. Bunların bu davranışlarına hiç kimse aldanmamalıdır.
Bu sebepten dolayıdır ki biz bu memleketin 60 milyon evladıyız. Her şeyden önce Müslümanız. Birbirimizin kardeşiyiz. Bugün yeryüzündeki bütün 1,5 milyar Müslüman bir araya toplanmalı. Bakınız bu Siyonistler kendi ülkelerini birleştiriyor. Birleşik Avrupa kuruyor. Bize gelince Osmanlı'yı parçaladı yetmiyor. Şimdi bir de Türkiye'yi parçalayacak. İşte çifte standart. Bunların hiçbirinde hak anlayışı yok. Bunlar sadece kendi planlarını yürütmek için bunları yapmaktadırlar. Bugün en ufak bir fırsat bulsalar hemen, hemen Kürt kökenli Müslüman kardeşlerimizi ezmek için ellerinden geleni yaparlar. Bak İzak Şamir ne diyor? Bu kendi topraklarında bağımsız olmak isteyen bir halkın sorunudur. Türkiye'deki Kürt meselesini böyle kışkırtmak istiyor. Kürt topraklarını işgal altında tutan ülkeler hiçbir söz dinlemediklerinden söz konusu hak amaçlarına ulaşamamaktadır. Şuna bakın. David Levy, İsrail Dışişleri Bakanı, ABD'nin Kürtlere yiyecek yardımı yapmasının Kürtlerin aç karnına değil tok karnına ölmelerine yarayacağını, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kürtlere silah yardımı yapması gerektiğini söylüyor. İşte muhterem kardeşlerim, bütün bunların hepsi açıkça göstermektedir ki Türkiye'deki terörist olayların ve Güneydoğu'daki kardeşlerimizin huzursuz yapılmasının temeldeki sebebi dış güçlerdir, emperyalizmdir ve siyonizmdir. Bundan kimsenin zerre kadarcık şüphesi olmaz. Nitekim bu güçler Türkiye'yi parçalamak için hepimizin yaşı müsait. Bundan 20 sene evvel ne yaptılar? Komünistleri kışkırttılar. Onlara silah verdiler. O zaman hiç Kürt meselesi yoktu. Ama rejisör gene aynıydı. Film aynı, tiyatro aynı. Mesele bizim bölünmemiz. Aslında bahaneler değişiyor, asıl gayeler ortada açık bir şekilde kalıyor. Milletimize duyurmak istiyorum. Emperyalizm bu faaliyeti sadece Türkiye'de yapmıyor. Bugün buyurun, Libya'nın güneyinde bir Çad meselesini onlar aynı şekilde Sunni olarak ihdas etmişlerdir. Sudan'ın güneyinde Güney Sudan meselesini onlar ihdas etmişlerdir. Hangi Müslüman ülkeyi alsanız o Müslüman ülkeyi rahatsız etmek için aynı problemler mevcut. Geçen gün Sudan Meclis Başkanı bendenizi ziyarete geldi. Yeni bir program yaptık, 4 meselemiz var dedi. Neymiş meseleler? Önce huzur meselesi, terör meselesi. İktisadi, ekonomik mesele dedi. Demokratikleşme meselesi. Deme ya, bunlar bizim de meselemiz. Niye meselelerimiz aynı oluyor? Rejisör aynı da onun için.
Köle olduktan sonra her ekmek alırken soruyorum size, 1000 lira verdiğimiz zaman 350 lirasını dolaylı yoldan Amerika'daki Siyonist bankalara ödüyorsak, 350 lirasını da onların işbirlikçisi bazı holdinglere ödüyorsak, iki tane köle, biri Türk biri Kürt, ne fark eder köle olduktan sonra? Gelin, gelin şu adil düzeni kuralım. Hepimiz refah içerisinde olalım. Bu Körfez Harbi geçen sene başladı. Tam 2 Şubat günü, yani 13 ay önce. İki tane yarbay Riyad'da bizim bir gazetecimize şunları söylüyor. Amerikalı albay söylüyor bunu. Diyor ki işte eliyle harita üzerinde Kerkük, Musul bölge elini dolaştırmak suretiyle Kürt devleti burada kurulacaktır. Savaş bitecek, Saddam çökmüş olacak. Daha Körfez Harbi bitmemiş. Harpten önce söylüyor adam. Saddam çökmüş olacak, bu yörede devlet kalmayacak. Devlet otoritesinden yoksun bir boşluk doğacak. Bak harpten önce bu boşluğu doğuracaklarını planlamışlar, vesikasını söylüyor. Bu yörede devlet kalmayacak. Devlet otoritesinde yoksun bir boşluk doğacak. Kürtler bir devlet kurarak buradaki boşluğu dolduracaklar. Belki de Türkiye'den toprak ister. Türkiye bunu kabul etmeyeceğini açıklamış bulunuyor dendiği zaman kendisine, o zaman çarpışacaksınız. Şimdi tekrar kendisine deniyor ki Türkiye'nin düzenli orduları, silahları, topları, zırhları, tankları, uçakları, füzeleri var. Böyle bir büyük güce nasıl karşı koyalım? Hem gerek İran, gerek Suriye, Irak'ın toprak bütünlüğü için açık tavır koymuş bulunuyorlar. Onların da bölgede bir Kürt devleti oluşmasına göz yumacaklarına nasıl ihtimal veriyorsunuz dendiği zaman Amerikalı yarbayın kendinden çok emin ve sakin bir şekilde söylediği sözler şunlar. Irak'ın kuzeyindeki Kürtlerin de yakında çok silahları olacak. Saddam'ın bıraktığı silahlar onlara kalıyor. Belki Türkiye'de sizinkilerden bile ileri silahları olacak. Uçakları, tankları, füzeleri, zırhları, helikopterleri, havalimanları vesaire. Ne zaman söyleniyor bu sesler? Körfez Harbi'nin başında, daha Körfez Harbi yapılmamış. Muhterem milletvekilleri, aziz milletimizin evlatları, bu okuduğum vesika ne gösteriyor? ABD, dış güçler, İsrail, bütün bu olayların hepsini planlı olarak yapıyor. Nedir bu arz-ı mevud? İsrail bayrağı üzerinde gösterilmiş. İki tane mavi çizgiden birisi Fırat'ı, biri Nil'i gösteriyor. Fırat neresi? Fırat Türkiye. Ne diyor bu bayrak? Biz Türkiye dahil bütün Orta Doğu'yu kendi kontrolümüz altına alacağız. Bunu aldığımız zaman dünya hakimiyetimiz teessüs edecek.
5000 yıldan beri bunun için hazırlanıyorduk. Zeminleri hazırladık. İsrail'i kurduk. Şimdi arz-ı mev'ud topraklarını İsrail'e dahil etmemiz lazım. Bunun vakti geldi. Çünkü dünya tek kutupludur. Bu gücü temsil eden Amerika'da avucumuzun içindedir. O halde bir bir arz-ı mev'ud üzerindeki ülkeleri yok edelim ve dünyada bizim emrimizi dinlemeyecek hangi ülkede hangi yönetim varsa onu ifna edelim, yerine kendi yönetimimizi kuralım. Karar budur, uygulama budur. İşte bu uygulama dolayısıyla gördüğünüz gibi Afganistan işgal edildi, Irak işgal edildi, şimdi Suriye, İran işgal edilmek isteniyor, sonra Mısır, Suudi Arabistan ve arkadan da Türkiye. Kim söylüyor bunu? İsrail bayrağı söylüyor. 85 sene evvel şu hale bakın. Bu Irak'ı aynı işgalcilere karşı, İngilizlere karşı vatan toprağı olarak biz savunduk, şehit olduk. Orada birçok şehitlerimiz yatıyor. Orayı savunmak için canımızı verdiğimiz halde şu hale bak. Şimdi bugün aynı İngiliz gelsin, aynı Amerikalı gelsin, burayı işgal etsin, burayı tamamen arz-ı mev'uda dahil etsin diye İngiliz ve Amerika'nın yanında taşeron olacaksınız. Heyhat! Nereden nereye?
Hükümet uyuyor. Sadece lafla vakit geçiriyor. Sadece bir havale memuru gibi çalışıyor. Zaten fayda gelmeyecek. Bu planı yapanlara, bu işleri yürüten mihraklara gelin yaptığınız plandan vazgeçin de bunu düzeltin diyor. AGİK'e havale etmişmiş, meşhur AGİK. Bu hükümet iş başına geldiğinden beri AGİK, Paris şartı, AT, Birleşmiş Milletler. Ne bunlar be? Ne bunlar be? Ne bunlar be? Hepsi boş laf, hepsi palavra. İşte bak, sizin AGİK dediğiniz bu. Birleşmiş Milletler dediğiniz şu. İstiyor musunuz? İşte bu. Agik magik diye kime fıyaka yapıyorsunuz? Bunların iç yüzü boş. Bunların iç yüzü aşırı uç. Bunların zihniyetinden hayır gelmez. Bunlar ıslah edilmesi lazım gelen kuruluşlardır.